Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda öğretmenlere ortalama 35.000 atamaya nasıl bir branş dağılımı olur tahmini olarak sizlere de belirteceğiz. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Hemen başlayacağız ama şunu da söyleyeyim. Diğer videolarda farklı, neden bu videoda farklı diye lütfen yorumlarda yani yazmayınız. Çünkü başka videolarda farklı bir atamaya branş dağılımı, bu videoda da farklı. Örnek veriyorum, diğer videoda 30.000 ise bu videoda 35, diğerinde 40 ise diğer videoda 45.000'e oran. Onu belirtelim. Hemen başlayalım. Rehberlikle başlayalım. 3000 ila 3200 civarında, özel eğitim 2200 civarlarında, okul öncesi 3000 civarlarında, müzik 600 civarlarında, matematik 1700-1600 civarlarında, kimya 600-700, İngilizce 2700-2600 civarları, ilköğretim matematikte 1900 civarları, görsel sanatlar 400-500, Fransızca 20-30, fizik ortalama 600 civarları, fen bilimi ortalama 1600 civarlarından, felsefe yine ortalama 400 civarları, elektrik elektronik 200 civarlarında, din kültürü ortalama 2000-2100, coğrafya 450 civarlarında, biyoloji 400 civarı, beden eğitimi 700-800, Arapça 400, Almanca 200, adalet 25-30 civarlarında. Hemen geçelim bir diğer branşlara. Sınıf öğretmenliği ortalama 4500 civarlarında, sosyal bilgiler 1000 civarında, tarih ortalama 800-900, edebiyat ortalama 1600 civarlarında, Türkçe'de ortalama 2900-3000 civarlarında bir branş dağılımı öğretmen ataması için beklediğimizi söyleyelim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.